Çok dikkatli arkadaşlarımız var. Aferin onlara. Diğer arkadaşlardan biraz daha dikkat edeceğine inanıyorum. Şimdi buradaki bu dairelerimiz nasıl oluşmuş? Birinci karedeki şekilden oluşmuş. İçteki pembe renk dairenin dışında. Sonra içten dışa doğru renklerimiz dairede yerini alıyor. Sonra ne gelmiş? Pembeden sonra dışa doğru hangi renk var? Sarı var. Burada dıştan içe doğru hangisi var? Sarı var. En dışta hangisi var? Mavi var. En içte hangisi var? Mavi var. Burada merkezde olan renk diğer karede dışarıda, dışarıda olan renk burada merkezde. O zaman dışarıdaki sarı rengimiz burada merkezde olması lazım. Buradaki merkezdeki rengimiz de dışarıda olması lazım. Yani dışı kırmızı, içi sarı olan hangisi var? Sadece A'da var.